Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da bana Kur'an'a çıktı. Bir ara Kur'an'ı bedavaya Kur'an'a kutusu veriyordu. Oradan çıkarttım. Ve şöyle bir şey oldu. Shiba var, bir de Shiba çıkardım. Bu Shiba'ya beleş kutusu veriyordu. Evet, oradan. Oradan Shiba çıkardım. Ama kostümünü sevmediğim için kostüm kullanmıyorum. Burada istekler gelmiş, neyse. Arkadaşlar şimdi maça girelim. Takım çarpışması dur. Evet, sonunda açabildim. Hemen başla. Korona. O sırada evet, koleksiyonda bir tane aile petini verecekti. Ben o aile petini alamadım. Bir gün geç kaldım köyde olduğum için. Köyde miydim herhalde? Köydeydim. Hatırlamıyorum ama köydeyken alamamıştım peti. Ama oradaki buz diyarına abim almıştı. Neyse, hemen açılsın, geliyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Hemen silah almadım. Alacaktım. Açılmadı. Şuradan uzaktan tam öldü. Ama ben öldürmedim. Evet. C18'i var. USP-X'i var, alayım. Yani iyi ki de almamışım arkadaşlar. Beleşe buldum işte. Bu yüzden almıyorum. Belki adamları öldürüyorum. Adam bulabiliyorum. Ve Kodcu TR bizim kanalımızı tanıtmış. Ben de ona destek vermek için Kodcu Ömer yaptım adına. Adımı. Ay, konuşamadım. Adam burada herhalde. Dur bakalım hemen. Biri bana mı vurdu? İnşallah internet gitmez. Lan. Lan ne kolsuzum bu ne? Ha, öldü. Geber. Lan. Krona basmayacağım. Basmak istemiyorum. Hop. Lan. Ya basmak istemiyorum. Yaralarımı sar ölmedik. Ya öldürdü. Neyse. Ben de ölmedim. Hemen gelsin. 2100'ümüz var. Hadi. Ne alabiliriz? Tabii ki de MP5. Yaralarımı sar ölmedik. Ey zıplayıver çekirge. Hadi hadi. Ben bir koru söyleyecektim de. Neyse arkadaşlar, hemen gidelim. Aşağıdan aşağıdan gidelim. Hemen çık çık lan. Gıcık oluyorum bazen, olmuyor ya. İşte süper değil tabii. 800 liram var ki şu an. Niye almadım ben buz ya? Adam yukarıda. Tarayayım. Yanına gideyim. İnşallah. Allah lan ne vurdun? Biraz uzak durayım, belki pompalısı falan vardır. Bak keseriz. Krona bastırtma. Uğraşma. Sana krona kullanmak istemiyorum. Ama keşke kullansaymışım. Nasıl öldürdün lan?
Evet, geldim. Şu anda 2100'üm var. Yani bir 100 lira da 100 lira da olsa şey alacaktım. Adı neydi? Adı neydi? Heh, AVM. AVM var mı? AVM evet var. Hadi başla. Evet, böyle şey desenim var. Çok iyi değil. Hop, adam değilmiş. Ciddileşme zamanı. Tabii ki de değil. Ben ciddi olamam. Ben niye konuşmuyorum ya? Ya video. Lan, korona bastı. Çok kişi de artık korona var. Çok kişi çıkarmış. Bedava. Evet, korona dükkana gelecek herhalde. Çünkü son zamanlarda çok kutusu veriliyor. İnşallah gelir. Lan nasıl hile oğlum bu adam? Adam hile. Evet, hile. Adam hile. Adam öldü. Ama adam çok fazla vuruyor. Nasıl o kadar vurduğunu anlayamadım. Hileyse report. AVM. AVM go. Bıçın. Bıçın. Evet, bu arada arkadaşlar bir de bana bir şey buz deseni çıktı. Onu da göstereceğim sizlere. Zıplayıver çekirge ama ben çekirge değilim. Bir de elit pas açıldı. Elit pas kullanmıyorum. Ve kullanıyordum bir ara ama artık uymuyor. Hep aynı şey kullanmaktan sıkıldım. Keşke ifade olan sezonda alınsaydı. Çünkü o zaman alsaydım daha iyi olurdu. Kullanmıyorum. İfadesini kullanırım yani. En azından. Ey. Bakıyoruz. Radar belirlendi. Evet, bazen kendini de sorgulayabiliyor. İnsan niye kendini sorgular ki? Niye geldi? Kim geldi acaba? Kaldıralım. Oy adam da. Lan git buradan. AVM var. Bir şey yapamam. Nasıl öldüreceğim ben seni? 150 vurdum. Tamam. Ya. Canı azaldı. 50 canı falan kaldı. Şu anda 3-1 birleştir 31 artı yap 4 4 0. 2600'ümüz var. 2600'e 1. Ya da pompalı alalım. Buz çek. Buzlarımı göstereyim. Koyabilirsem bu el. Al sana bombayı. İşte şimdi sabah. Kur'an şu anda konuş. Hemen iki ifademi. Biri bu. Arkada iki silah var. Kupa. Kupa ver kupa. Bir de şınav var. Tek parmak şınav. Ama erkek, ay kızlar da iki parmak oluyor. Niye öyle böyle bir şey var lan?
Ehem. Arkadan da ezan okunuyor. Neredesin? Neredesin? Adam yok. Adam yok. Adam vallahi yok. Burada yok. Diğer adamı da ben bulmam lazım. Ne yok, sonuncuyum şu an. Yaralarımı sar, ölmedik. Lan çocuğum ölme bak. Tamam, aldık. Bir de klasik maç atalım. Klasik girelim. İfadeyi niye yapmasını beklediysem. Bir de buzu gösterecektim. Buzu koymadım. Koymama gerek kalmadı. Hadi. Bir kill, bir kill, bir kill. Neden şey kullanmıyorum? Silah elime uygun bir silah deseni yok. Bende ama yok. Şimdi hemen bir dakika. Dönsene oğlum. Bunların ikisini alalım. Baksana oğlum. Açalım hadi. Scar var ki bende. Ha, VSS'nin alıcısı çıksa iyi olabilirdi. Hemen. Buradaki şeyleri de alalım. Hopa. 38 canı var. 28 mi? Aynen. 38'de bunu çak. Uçun tek. Bakalım ne verecek. Aç. Boş. Aa, bundan verecek. İyi, işimize yarar. Bu sefer claw alalım. Erkek geldi. Hop, bir şundan. Uçun. 50 vurdu. Adam uçun. Adam 26. Uçun. Ben tek kalınca basmıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Uçun. Evet, canı bayağı azaldı. Bizim de canımız azaldı ama. Bakın ama onun canı da az. Basamıyoruz, tamam. Görev. Bak arkadaşlar, el pası göstereyim. Abim açmıştı. Hadi. Abim bunu çevirdi. Evet, gördüğünüz gibi. Abim çevirdi, 73 gelmiş. Ben çevirsem net 80-90 arası gelirdi. Genelde ben çevirdiğimde 80-90 arası geliyor. Ama şunda hiç hiç şansım yok ya. Ben girdim ya. Şunda biraz bile şansım yok. Bir davet geldi, onu bir engelleyeceğim. Bak şunda biraz bile şansım yok ya. 5 ne? Hemen şimdi kasa. Bir sürü kostüm geldi kasaya. Bu konu tekrar. Bu ne biçim duruş ya? Ve oyun neden dondu?
Oyun gel oğlum. Evet, geldi. Her zaman işe yarar. Elit pas falan. Diğerde ne var mı? He, bunlar. Güçlendirmeler. İnşallah bir elmas çıkartırız. Hemen bir klasik girelim. Evet. Klasik Bermuda açtım. Evet, Bermuda açtım. Evet, geldik hemen. Bunlar kendi diyor o zaman. Kendimizinkini koyalım. Dışın koy. Aç. Evet, 16. Vallahi çok verdin ya. Bu kadar da verilmez ama yani. Ama 16 niye veriyorum? Ben elmas istiyorum. Elma çok benim. 3 elmasım var. Tabi normalde şu an 13, 15, 20 elmasım vardı da ben o şeye bastım. O 9 elmaslık çevirmelere bastım. Ama iyi ki de basmışım. Belki çıkardı. Keşke çıksaydı da. Geldik, nereye atlayalım? Bermuda. Klasik Bermuda'da nereye atlayalım? Diverse de var. Ne biçim isim ya? Poçinak var. Poçinki, Poçinak, Fakiri var. Direkt Master tabii ki de. Artık işaretlemiyorum. Yaralarımı sarabilmedik. Uçuyor yıldızlar var. Hadi hadi. Yapışır. Yapışır. Ne? Lan daha demin 49 kişi vardı. 11. Aa, niye 11? 11 kişi kaldı. Nasıl lan? İlk ona girdik. Öyle bir görev var mı diyor. Hiç kill almadan ilk ona gir. Ha, genelde öyle oluyor. Çünkü herkes gittiği için hemen kullan. Gullen. Gullen. İçindeyim herhalde. Vektör. Şunu da çek ya. Oğlum bu silah nereye koysam? Bilemiyorum. Ha, silah dedim pardon. Nereye koysam? Şuraya koyacağım. Koyul. Gıcık ya. He. Çifte yap şunu. Bakalım. Yaraları bakalım bakalım. Şöyle. Kar 98 mi o? Evet. Lan. Ne? Hile. Hile. Hile hile oğlum bu. Nasıl öldürdü beni bu? Evet, videomuza hileyle kapatıyoruz. Adam o yalı çapkını kafadan tek atmaz. Atamaz. Evet, adam hile oldu belli oldu.
Arkadaşlar neyse, adam hile. Adam hile çıktı. Adam hile çıktı ya. Neden? Neden hilesin oğlum? Evet arkadaşlar, neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Karakter gelsin dur. Bay bay. Şuna bakalım bir dakika. <laughs> Bay bay.